Şimdi ikinci türevin geometrik anlamına kısmına geldik. İkinci türev eğrilik yönünün bulunması. Eğrilik yönü aşağı doğru iken birden yukarı doğru dönecek. Bu arada ikinci türevin sıfır olduğu yere dönüm noktası diyeceğiz. İşte A virgül B kapalı aralığından R'ye tanımlı fx fonksiyonu A virgül B aralığında sürekli ve bu aralığın içinde birinci türevi ve ikinci türevi alınabilen bir fonksiyon olsun. Bu hikayelerden sonra. İşte fonksiyonun grafiği A virgül B aralığının her noktasında teğetlerin altında kalıyorsa, eğrilik yönü aşağı yönü, iç bükey, konkav, hani İngilizce'deki cave var ya, konkav, concave, cave yani mağara kapısı. Eğrilik aşağı doğru diyeceğiz veya iç bükey. Şöyle bir tane sopayı tutup kendimize doğru büktüğümüz zaman iç bükey olacak. İşte ikinci türevin negatif olduğu yerde eğrilik yönü aşağı doğru. Ee, gördüğümüz gibi ne demek? Yani teğetler hep yukarıda kalacak. Teğetler yukarıda kalacak şu demek. İşte teğetler hareket etti hep yukarıda. Geriye geliyorum. Teğetleri bir de geriye doğru hareket ettiriyorum. Benim çizebileceğim bütün teğet doğrularım eğrinin üzerinde kalıyorsa, eğri teğet doğruların altında ise sürekli eğrilik yönü aşağı doğrudur. Burada ikinci türev negatiftir diyeceğiz biz. İkinci türev burada negatif diyeceğiz. Yine benzer şekilde eğer ikinci türevin pozitif olduğu yer veya teğetler aşağıda kalıyorsa, yani şu şekildeyse, yani bir tas şeklindeyse, tas şeklindeyse tabiri caizse buna dış bükey konveks, biri konkav, diğeri konveks olarak adlandırılacak. İşte gerçekten ikinci türevin pozitif olduğu yer, teğet doğrularımız işte görüldüğü gibi hep altta kalıyorsa eğrilik yukarıya doğru olacak. Şöyle geriye de getiriyorum. Bütün teğet doğrularım eğrinin altında. Eğrimiz teğet doğruların üzerinde kalıyorsa dış bükey diyeceğiz. Bu şekilde adlandırmış olacağız. Evet. Şimdi işte bu büküm noktası da arada çıkacak. Yani şu konkavlıktan konveksliğe veya konvekslikten konkavlığa geçtiği arada bir nokta olacak. İşte o noktada ikinci türevimiz sıfır olacak. Biz buna dönüm noktası diyeceğiz. İşte bu lafları şöyle izah etmişiz. Fx fonksiyonunun grafiğinin eğrilik yönünün değiştiği, yani ikinci türevin işaret değiştiği noktalarda fonksiyon sürekli ise bu noktalara y eşittir fx'in dönüm yani büküm noktası diyeceğiz. Fx fonksiyonunun büküm noktasında eğer bu nokta kritik nokta değilse bu fonksiyonun ikinci türevi sıfırdır. Kritik noktaysa olmayacak. İşte şu bir dönüm noktasıdır. Eğrilik yönü aşağı doğru, eğrilik yönü aşağı doğru, ikinci türev negatif, eğrilik yönü yukarıya doğru, eğrilik yönü yukarıya doğru, ikinci türev pozitif. Negatiften pozitife döndüğü şu aradaki noktanın ikinci türevdeki değeri sıfır olacak. Yine burada da eğrilik yönü yukarıya doğru, eğrilik yönü yukarıya doğru, ikinci türev pozitif. Eğrilik yönü aşağı doğru dönmüş. Şurada eğrilik yönü aşağı doğru dönmüş. Oklar aşağıya doğru gösteriyor eğriliğin o öyle olduğunu gösteriyor. İkinci türev negatif. İşte şu aradaki noktaya biz dönüm noktası diyeceğiz.
Şimdi devam ediyorum. Şöyle biraz geri gelelim, acele etmeyelim. Bir noktada ikinci türevin sıfır olması o noktanın dönüm noktası olmasını gerektirmez. İkinci türev sıfırdır ama dönüm noktası olmayabilir. Çünkü çift katlı kök olabilir. Görüldüğü gibi ikinci türevin tek katlı köküdür x üç, çift katlı köküdür x iki, tek katlı köküdür x bir gibi noktalar çıkarsa, artıdan eksiye geçiş varsa bu dönüm noktası, eksiden eksiye geçmiş, işaret değiştirmemiş bu dönüm noktası değil. Eksiden artıya geçmiş ikinci türev bu dönüm noktası. İşaret değiştirmesi önemlidir. İşte gerçekten eğrilik yönü şu şekilde, eğrilik yönü bu şekilde. Burada ikinci türev tanımsızdır. Burada bir dönüm noktası var ama ikinci türevde ifade edemiyorum. Eğrilik yönü yukarıya doğru, ikinci türev pozitif. Eğrilik yönü şurada aşağı doğru, ikinci türev negatif. Şurada ikinci türev tanımsızdır. Ama orada bir büküm noktası, dönüm noktası yine var. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi sorularla izah etmeye çalışalım. İşte birinci örneğimiz. Bu kadar kafa şişirdikten sonra bundan önceki göstermeye çalıştığımız yerler birkaç kez izlenebilir. Anlatacak başka bir şey de orada yok. Fonksiyonun, fonksiyonunun konkav yani iç bükey, konveks dış bükey olduğu aralıkları bulalım. Bulalım bakalım. Birinci türevini alalım. Üst başa çarpan gelir. Üst yazılırdı. dokuz x karedir bu. Şunun türevini alacağım. on sekiz x. Şunun türevini alacağım. iki. Bir daha türev alıyorum. İkinci türev benim ilgi alanımdı. Şurası on sekiz x eksi on sekiz. Bunu sıfıra eşitliyorum. on sekiz çarpanında x eksi bir. sıfır uzatmaya gerek yok. Yani x eşittir bir. Ben bu ikinci türevin kökünü bulduysam, ikinci türevin kökünü bulduysam şu yamuk yumuk tablomda gösteriyorum. İkinci türev burada. Fonksiyonun kendisi burada. Bu ikinci türevin köklerinden bir tane var. Bir tane orada tek katlı kök bir. Ben buraya x eşittir bir yazdım. Tek katlı kök. Gerçekten ikinci türev fonksiyonu olan şu fonksiyonun en yüksek dereceli terimi x üzeri birdir. X üzeri birin önünde artı on sekiz artı vardır. Artı ile başlayacağım ben. Artı ile başlayacağım. Tek katlı işaret değiştireceğim. İkinci türevin, ikinci türevin negatif olduğu yerde fonksiyonumuz şöyle. İkinci türevin pozitif olduğu yerde fonksiyonumuz böyle. İşte şurası konkav, şurası konveks. Şu da dönüm noktası. bir virgül f bir. Ben buna D diyeyim. Dönüm noktası. Dönüm noktasının apsisinin ordinatını da buldum. D noktası bir virgül bir yazarsam ben buraya f biri bulurum. üç kere birin küpüsü, dokuz kere birin karesi, iki kere bir artı bir, aha da bu. Yani şurası altı yapar. altı eksi dokuz eksi üç yapar. Söz konusu nokta bir virgül eksi üç noktasıymış. Konkavlıktan konveksliğe, yani iç bükeylikten dış bükeyliğe geçmiş. İkinci türevin sıfır olduğu noktada x eşittir bir noktasıymış.
Bir tane daha. Fonksiyonunun dönüm noktası belliymiş kardeşim. iki virgül eksi birmiş. A artı B'yi bul. Ben bu dönüm noktası belliyse bu fonksiyonu sağlar. Birincisi bu. Ben bu noktayı alırım. Fonksiyonun üstüne yapıştırırım denklemini. Bu denklemi sağlamalı. Bir kere buradan bir çözüm getirir bana. iki yazarsam ikinin kübü. ikinin karesini a ile çarptım. Artı iki artı b. Ben şuradan b eksi dört a o tarafta kalsın. Şurası on yapar. onu bu tarafa attım. Eksi on bir. B eksi dört a. İşte bize bir tane denklem çıktı. Bu bir. Bunu bir cebimize koyalım. Bu dursun. Sonra madem ki bu dönüm noktası, ben bunun birinci türevini alayım. Birinci türevini, birinci türevini yine alabilirsem, izin verirse bizim tahta. Evet. Eşittir üç x kare eksi iki a x artı bir. Şimdi ikinci türeviyle devam ediyorum. Bunun ikinci türevini aldım. Ahanda aldım. altı x altı a x eksi iki a. İkinci türevin sıfır olduğu noktanın apsisi kimmiş? Hanimiş? ikiymiş. Demek ki f üssü iki, yani altı kere iki on iki eksi iki a sıfır. A'nın buradan altı olduğu belli kardeşim. Daha fazla uzatmaya gerek yok. A'nın buradan altı olduğu belli. A'yı altı bulduk. A'yı altı bulduysak şurada yerine yazarız. Eksi on bir eşittir b eksi dört kere altı yirmi dört. yirmi dördü bu tarafa atarım. on üç. B'yi bir de kaç buldum? on üç. bir altı bir on üç. bir altı bir on üç. Topla gel. Öyle dedi bana. E tamam. Şu altı. Şu da on üç. Topla gel. on dokuz. on dokuz çıktı mı? Cevap E seçeneği olmalı. Dönüm noktası eğrinin fonksiyonun denklemini sağlamalı. Birincisi bu. Madem dönüm noktası ikinci türevin sıfır olduğu x apsisi kimmiş? ikiymiş. Devam ediyoruz. Yine güzel bir soru. Öğrenci arkadaşların ilk etapta çözerken endişe ettikleri soru tiplerinden biri bu. Hem birinci türev hem de ikinci türev var burada. İnceleyelim şimdi. Burada beş tane minik soru inceleyeceğiz aslında. Kesinlikle doğrudur. Ben şimdi A seçeneğini şöyle okuyacağım. iki noktasında f'in teğetinin eğimi sıfırdır demek istiyor. X eşittir iki noktasında f'in teğet doğrusu budur. Bunun eğimi sıfır değildir. Hatta bunun eğimi dört bölü altıdan eksi yönde eksi iki bölü üçtür. Şu bilgi yanlıştır kardeşim. Bunu bir çöpe atarız. Geliriz ikinciye, B seçeneğine. İlk önce G dörde bakalım. G dört. X yerine dört yazarsam, G X fonksiyonu bu. X yerine dört yazarsam bunun burada aldığı değer artı bir şeydir. Şu kırmızı balon artı bir şeydir. Artı. Ona bir yazdık. O bir dursun. O kırmızı balon artıdır. Şuraları bir siliverelim.
Tamam, devam ediyorum. Şurada şöyle okunur. üç noktasında f'in eğriliğine bakacağım. İkinci türev eğrilik yönü. üç noktasında f'in eğriliği. üç noktası nerede? Neredesin sen kardeşim? Burada. üç noktasında çıktığım zaman fonksiyonumuz burada. Şöyle aşağı doğru mu eğrilik? Aşağı doğru mu böyle kıvrılmış? Aşağı doğru. O zaman ikinci türev burada ne oluyordu? Negatif oluyordu. Demek ki şu kırmızı balonumuz da eksi. Eksi ile artıyı çarpsam eksi olacak. Bu ne diyor? Pozitif diyor. Yanlış. Yanlış bilgi bu da. Ha, ben doğruyu arıyordum. Tamam. Bu da yanlış bilgi. Şu da yanlış. Tamam, bunu da attık. Geldik C'ye. Sıfırdaki f'in değeri, ikideki f'in teğetinin eğimi. Sıfırdaki f'in değeri, ikideki f'in teğetinin eğimi. Böyle okunabilirse çok güzel olur. F sıfır, x yerine sıfır verdiğim zaman, gittiğim zaman f değeri kaçmış? birmiş. Yani şu yeşil balonumuz artı, artı bir, artı. F üssü iki. iki noktasındaki teğet doğrunun bu olduğunu görüyorum. Bu teğet doğrunun eğimi tanjant alfadan, yani şunun geniş açısı dört bölü altıdan, dört bölü altıdan eksi iki bölü üç. Yani şu eksi iki bölü üçtür. Eksi bir şeyle artı bir şeyi çarpsam pozitif çıkar mı? Çıkmaz. Şu bilgi de yanlış. Geldim D'ye. ikideki G'nin değerine bakalım. Hemen ikideki G'nin değerine bakalım. Her seferinde ben bunları silmek istiyorum. X yerine iki yazıyorum. Şunu bulacağım. G iki. G iki. ikideki G'nin değeri şurada bir şeydir. Onun buradaki Y karşılığı artıdır. Yani şu artıdır. Şu artı. Artı. F üssü eksi iki. Eksi iki noktasındaki f'in teğetinin eğimi. Burada f üssü var. F üssü var. F'in birinci türevi var. Eksi iki noktasında f'in teğetinin eğimine bakacağız. Eksi iki noktası şuralarda bir yerlerde. F'in teğetinin eğimi şöyle bir şey. Yani ya böyle ya böyle. Ne bileyim yani negatif de olabilir şöyle. Belki eksi iki buralardaysa negatif de pozitif de olabilir. Kesinlik yok yani burada. Bu artı da olabilir, eksi de olabilir, sıfır da olabilir. Kesinlik yok. Bunu da geçtim. Kesin doğru olan demek ki buymuş. Şimdi E seçeneğini özel olarak tahtayı temizledik. Şunu bir daha şurada, E seçeneğini şurada çözüyorum. İzah etmeye çalışıyorum daha doğrusu. Hemen bakıyorum ki üçteki şurada da türev vardı, şurada da türev vardı, şurada da türev vardı. Doğru mu yazdık? Doğru yazdık. üç noktasında f'in teğetinin eğimi demektir. Birinci türev, birinci türev üç noktasında f'in üç noktasında f'in teğetinin eğimi. Nerede üç noktası? Şurada. üç noktasında çizebileceğim teğet doğrunun şöyle bir şey veya şöyle bir şey. Yani negatif yönlü eğime sahip olduğunu, bunun eksi olduğunu söylerim. Eksi ikideki eğrilik yönü demektir ikinci türev. Eksi iki şuralarda bir yerlerde. Eksi ikide yukarı doğru mu eğrilik yönü? Yukarı doğru mu? Yani ikinci türev pozitif mi? İkinci türev pozitif mi? Pozitif. Gerçekten eksi ile artıyı çarpsam negatif mi? Evet. Doğru cevap E seçeneği. İlk dört şıkta ki doğru cevap bulunamadı. E'de bulunmuş oldu. Bu şekilde yorumlandı.